Kuman Kıpçaklara gelecek olursak, Kuman Kıpçaklar hakikaten e, Türk dünyasının en kalabalık kitlesini oluştururlar. Kuzey vardır da işte o yutmuştur orası.
Ama devletleri yok değil mi hiç?
O Deşti Kıpçak.
Hı. Hı.
Deşti Kıpçak.
Hayır, devlet değil ama bir bozkırda şey.
İşte yuttu onları. Hepsinde devleti de var.
O ne hocam? Deşti Kıpçak ne?
Efendim? Kıpçak Bozkırı.
Deşti Kıpçak.
Kıpçakların e, esasında yaşadığı büyük coğrafyayı e, Aral Gölü'nden e, Taşe'ye kadar, Balkanlara kadar uzanan saha Deşti Kıpçak olarak. Aynı zamanda yani Kuzey Karadeniz bozkırları, Volga, Aşağı Volga boyunu da kapsayacak şekilde, Kuzey Hazar ve Kuzey Kafkasya'yı da kapsayacak şekilde Deşti Kıpçak olarak adlandırılmıştır. E, Kıpçaklar e, bu Volga'nın batısına e, on bir ve on ikinci yüzyıllarda geldiler. Zaten Volga'nın e, doğusu bir bir kara deliktir. Orayı kimse bilmiyor.
Hı.
Orada bir ne olup bittiğinden kimsenin haberi yoktur. Yani o şeyin kuzey bölgeleri, e, Türkistan'ın e, kuzeyi, e, Hazar Denizi'nde e, doğu bölgeleri, Sibirya sahası.
Hı.
Orada e, hakikaten e, kaynak yokluğu mudur, nedir artık bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama birden bir bakıyoruz ki e, bütün Kuzey Kafkasya, Karadeniz bölgesi, ta Dinyeper Özü bölgesi falan Kıpçak nüfusuyla dolup taşıyor bir anda.
Bunların özelliği sarı saçlı olmaları.
E, sarı saçlı onlar. Hemen hemen bütün e, dünya dillerinde e, bu e, Kıpçak şeyi, e, kelimesi sarı anlamında e, kullanılmış. E, e, evet, evet.
Kıpçak kelimesi mi? De ayrıca sarı.
Kuman, kuman zaten sarı saçlı demek.
Kuman sarı saçlı anlamına geliyor.
Yunanca kame saç.
Hocam bir soru var.
Buyurun.
Ee, kim göndermiş? Oktay Bey göndermiş. Diyor ki e, devamlı bazı konularda şu boylar veya şunlar Kıpçaktı deniyor diyorlar. Kıpçakça konuşur diyorlar. Ya bu dilin bir örneği var mı diyor.
Var işte ben ben Artvinli, Şavşatlıyım ve e, Ahıska bölgesi.
Konuşabiliyor musunuz?
E, Kıpçakça diye bir şey yok ya, Türkçe o.
Bizim Türkçe mi?
Kıpçak Türkçesi. Kıpçak Türkçesi.
Tabii bizim Türkçe yani oldukça şey yani.
Kıpçak.
E, bütünüyle Artvin, Şavşat.
Onu Yücel şöyle diyelim istersen seyircilerimiz anlar. Şimdi Kıpçakların
Hocam biraz basit anlatalım.
Evet.
önemli bir kısmı Karadeniz'in Doğu Karadeniz'e yerleşti geldi. Artvin, Trabzon, Gümüşhane.
Bir, yani e, bir kısmı e, bu Tamara böyle zamanında Gürcü.
Yani Kıpçakça nasıl bir şey hocam?
Efendim?
Kıpçakça.
E, yani bizim benim annem şu anda konuştuğu şey Kıpçakların, e, Türkiye Kıpçaklarının e, konuştuğu dildir, lehçedir.
Konuşabiliyor musunuz o lehçeyi? Ya dili. Mesela nasıl bir örnek yapabilir misiniz?
E, yani geliyorum demez de geliyerim der.
Ha.
Bu kadar. Ya oldukça şey farklı bir e, ses yapısı var ama kelime, e, gramer olarak hiçbir farkı yok.
Hmm.
O şey yayınlandı değil mi bu?
Yani gittim demez de gettim der.
Kuman Sözlüğü.
Ha.
Yani ya o tamam, ben baktım ona, o çok daha farklı. Yani o o zamanki Kıpçak
O nedir Erhan?
Onun ne olduğunu istersen söyle de şeyin.
şeyi on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda
Codex Cumanicus'u mu diyorsunuz?
Codex Cumanicus. Aha.
Codex Cumanicus İtalyanların derlediği bir lügat.
Hı hı. Hı hı.
E, Şimdi burası Karadeniz. O zaman e, Latinlerin çok e, etkin olduğu, ticari açıdan etkin olduğu bir bölgeydi.
Ticaret yap.
İşte bu Altın Ordu'nun e, o bölgede e, askeri açıdan etkin olmakla beraber e, Karadeniz'i ticari açıdan hiçbir zaman dolduramaması nedeniyle bütün bu yine bu e, İpek yolunun bütün kontrolünü Latinler tutuyor, Cenevizler özellikle. E, Ve bu burada İtalyanlar tabii Kıpçakça konuşulduğu için ve onlar da e, bu ticari muamelelerini muhtemelen Kıpçakça e, görmek zorunda oldukları için böyle bir lügati hazırlama ihtiyacı duyuyorlar.
Hı hı. Enteresan oldu. on üçüncü yüzyılda öyle bir lügat
Tabii o bölgenin dili Kıpçakça.
Nerede hocam o şimdi? Codex Cumanicus.
yayınlandı.
Yayınlandı bu. Bir Alman şu anda hatırlayamıyorum ama.
Orijinali Vatikan'da mı o?
Onu bilmiyorum. Mustafa Safran doktora tezi yapmıştı.
Evet. Evet.
Profesör Mustafa Safran doktora teziydi.
Evet. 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 Ve e, Kıpçak e, şeyinin önemi şurada, e, nüfusunun. E, bunlar e, şu anda Kuzey Karadeniz'de Volga boyunda bir tane Müslüman ve bir tane Türk varsa bunlar Kıpçakların eseridir.
Hı.
Bugünkü Kazak, Kazakistan da esasında varlığını onlara borçludur.
Hı.
Kazakistan, e, bugünkü Kazan bölgesi, Kırım, e, Kafkasya'daki yine diğer e, Türkler bütünüyle Kıpçaklardan e, karışarak oluşmuşlardır. Bugünkü Macar, Macaristan'ın da yine e, Türklükle olan bütün e, ilgisi ve devamlılığı varsa eğer hepsi Kıpçaklar sayesindedir.
Kıpçak boyları var. Hı.
Yani e, Kıpçaklar Altın Ordu'yu Müslümanlaştırmışlar, Türkleştirmişlerdir aynı zamanda. E, bu açıdan. E, yani Oğuzlardan e, belki daha kalabalık bir Türk boyudur.
Ama devlet kuramıyorlar işte.
Kuzey Türklüğünü temsil eder.
Onların özelliği o.
Şimdi devletleri de var aslında ama hanedanları yok.
Hanedan.
Akdes e, Nimet Hoca'nın e, rahmetlinin tespiti o.
Nimet.
E, bizdeki gibi böyle bir e, çok Oğuz e, kültüründeki e, o hanedan, e, soy şeyi yok. Babadan oğula geçen e, bir e, bir hakimiyet ananesi yok. E, onun için bunlar e, son derece feodal bir karakter taşıyorlar ve parçalanıyor bu devlet.
Hı.
Kievlilerin şeyi de o, başının en önemli belası da o.
Tabii hanedan olmayınca, hanedan olmayınca devlet de sağlam olmuyor.
Hanedan kuramıyorlar bunlar. Devlet de sağlam olmuyor. Yani o çağın temel gerçeği
Hocam
Bak şeyi derler, Atatürk'ün Sarı saçlıdır biliyorsun.
hanedandır. Evet. Evet.
Yani biliyorsun diyorum. Yani Atatürk'ün sarı saçlı olmasında da dedelerinde Kıpçak olabilir yorumu yapılır yani.
Ha şimdi zaten e, o bölge bakın e, Kıpçaklar ta şeye kadar iner, Adriyatik Denizi'ne kadar.
Hı hı.
Ve e, on bir on ikinci yüzyılda orası Kumanya olarak anılır. Yani Kumanya, Kuman e, ülkesi anlamında.
Hı. Ülkesi.
Yani o aynıdır, hiç farkı yoktur.
Hocam Kuman Kıpçak aynı mı? Aynı şey.
Aynıdır. İşte o Kumanova mesela.
Hmm, şeyde, Makedonya'da.
Aha. Tabii tabii. E, yer adlarında bizim yani yüksek lisans doktora öğrencilerimiz bunu çıkarıyorlar. O bölgenin e, topografyasını. Yani bunun alt katmanı Türkçe. Yani Balkan adı bile biliyorsunuz Türkçedir.
Yalnız bazı Nogay seyircilerimizden mesaj geliyor.
Evet.
Ee, biz Kıpçakça bizim dilimize yakındır diyorlar.
E tabii Nogaylar da bakın e, Nogaylar benim kanaatime göre Nogaylar e, Kıpçaklarla e, yani o Altın Ordu e, Moğol unsurlarının ve daha başka o bölgedeki diğer Bulgar ve diğer e, Türk şey e, boylarının, Peçeneklerin e, karışımıyla oluşmuştur.
Anlayamazsınız diyorlar. Anlayamazsınız diyorlar. Hayır, dilimizi anlayamazsınız diyorlar.
Evet. E, tabii ki şimdi e, şu da var.
Şey için.
Türkiye Türk e, Türkiye'de yaşayan Kıpçak kökenli nüfus e, elbette ki Oğuz Türkçesiyle ta beş yüz altı yüz yıldan beri haşır neşir olduğu için belki de tabii Kıpçak şeyini de kaybetmiştir.
Tabii Oğuz Türkçesini kaptılar.
Ama e, bir Kazak, Kazakistan'ın e, mesela yine Kafkasya bölgesinde Nogayların e, elbette ki e, şiveleri, lisanları oldukça farklıdır.
Değiş.
Bu çok doğal karşılanmalı.
Şey...
Efendim Sevgi Kafalı
Evet.
Hmm.
Aha.
hanımefendi mesaj göndermişler.
Evet.
Diyorlar ki Karay Türkleri kendilerine Yahudi veya Musevi değil Tevrati denilmesini isterler.
Ha.
Bu hususta hassas olduklarını biliyoruz
Evet.
Kesinlikle saygı duyarım.
diyorlar.
O e, onun e, eşi Mustafa Kafalı hocamız e, bu işi en iyi bilenlerden birisidir. O ne diyorsa doğrudur.
Tabii ilk Altınordu'yu falan hoca çalıştı.
Evet, tabii ki bu konuları bize öğreten sevgili hocamızdır.
Doğru. Mustafa Kafalı hocamıza hürmet ediyoruz.
Evet.
Allah sağlıklı uzun
Evet, çok
Efendim
ömürler versin.
çok değerli bir insan.
e, demin gelen sorunun bir devamı vardı.
Mustafa yaşıyor.
E, internet üzerinde diyorlar. İnternet olduğuna göre yani yüzde doksan yanlıştır. Türkiye'nin kuzeydoğusunda zamanında Gürcülerle ortaklaşa bir Kıpçak Atabey, Atabek devleti söylentisi dolanıyor. dolanıyor. Böyle bir şey var mı diyorlar. Oktay Hanlı Bey sormuş.
Yani e, şimdi şu var. Bu Selçuk Selçuklu Atabeglerinden mi bahsediyor bu? Selçuklular zamanında bir Atabegler var.
Ha, Gürcülerle Kıpçakların ortak bir
E,
Gürcülerle diyorlar.
devleti var mı?
vardır. Tamara zamanında e, özellikle ya on üçüncü yüzyıl e, bu dönemde Kafkasya'da E, Gürcülerin askeri kanadını, askeri varlığını Kıpçaklar oluşturuyor.
Hocam ne zaman Tamara? Hı.
Hmm.
Ve çok da büyük oranda asimilasyon olmuştur.
Hmm.
Ha o şekilde diyorsunuz.
Yani Gürcülüğe doğru bir kayma olmuştur orada. Ee, yani onun için bu Gürcülerle aslında o Artvin Kıpçaklarının hangisinin Gürcü, hangisinin Türk olduğu da, Kıpçak olduğu da e, hakikaten pek fazla önem taşımaz.
Hmm.
Yani bu burada çok ciddi bir kaynaşma olmuştur Gürcülerle Kıpçaklar arasında.
Hmm.
Yani orada da yine Gürcülerin İslamlaşmasında çok ciddi şey rolü var. Hatta bazı şeylerin de Kıpçakların da yine Hristiyanlaşmasında bunun şeyi var.
Bu geçenlerde bir kitap çıkmıştı bir, bir yıl önce filan.
Evet.
Selenge yayınlarından.
Evet.
Türklerin katalizer boyu diye. Kıpçaklar diye.
Aynen çok çok doğru bir
Ne boyu?
Türklerin katalizer boyu diye.
ke- tanımlama. Evet, kesinlikle öyle.
Yani böyle.
Tabii tabii.
Yani şimdi bunlar Yüce, Yücel hocamızın dediği gibi çok kalabalık bir nüfus.
Evet. Evet. Evet.
Gitmedikleri yer yok.
Evet.
Bak mesela Harizmşah Devleti'nin içinde Kıpçaklar çok ağırlıklı bir unsur.
Çok ağırlıklı. Evet.
Bunlar
Ya o kadar detaya giriyorsun ki Erhan, ya millet soruyor.
yok yok Anadolu'ya gel.
Bir milletin diyor yarısı esmer yarısı sarışın nasıl olur diyor. Bunu izah et.
Ben biyolog, biyolog değilim.
Yani yok işte bilmem ne boyunun şusunun
Onu onlar için eder. Türklerin,
Evet.
ata bir şey.
hayır onu diyoruz. Türklerin içinde, Türklerin içinde, Türklerin içinde, Türklerin içinde tek sarışın olan, sarışın olan
Yarısı esmer, kara gözlü, yarısı sarışın nasıl olur diyorlar. Bunu izah et. Bunu ben de merak ediyorum.
Evet.
boy Kıpçaklar. Kamen zaten kumanda sarı saçlı demek. Kamen saç, kuman sarı saçlı demek.
Evet. Evet.
Oradan almış.
Evet.
Onun teknik detayını bilmeyiz. Biz sarı saçlı Türkler diye biliyoruz bunu tarih kayıtlarında. Ee, onun artık genetiği, etnik, etnik hususları vesairesi artık başkalarına, başka bilim adamlarının işi, o bizim değil.
Evet. Evet, evet. Tabii ki tabii.
Bak şimdi Kıpçakça da bayağı şey oldu.
O şey, affedersin şeyi söyleyeyim. Şimdi bu Kıpçaklar Harizmşahlarla Anadolu'ya geliyorlar. Germiyan ve Hamit Beyliklerini kuruyorlar. Yani Kütahya e,
Şimdi bakın,
Erhan'cığım bunlar hep akademik şey.
ve şeyde.
Ya şunu soruyorlar.
şunu da
Bir
Hayır, o,
söyleyelim.
milletin yarısı esmer, yarısı sarışın nasıl olur?
e onu, onu genetik, gen uzmanlarına sorsunlar.
<laughs> O hakikaten e,
Sen
Ben nereden bileyim?
e,
inanmıyordun gene.
İşte böyle bir karışımla oluyor herhalde.
o ilmi bir konu değil de artık ne de diyelim.
Hocam, aa hocam çok merak edilen konu.
E, iyi de
Hayır, tarih meselesi.
Ben de merak ediyorum.
yani
Tarih
Yani
gerçekten farklı bir konu.
meselesi değil.
Ama mesela bakın Mısır Memlük Devleti'nin şeyi de e,
işte hocaya bakın, Erhan'a bakın.
Hı.
Kıpçaklardır biliyorsun Erhan.
Hı. Ha doğru bak şey
Onu da hatırlayalım.
Nasıl?
doğru doğru.
Yani
Aslında Kıpçakların kurduğu devlet Memlük Devleti.
Memlük Devleti tabii ki
Hmm.
Memlük Devleti.
Kafkas şeyi Çerkezlerle birlikte bu arada.
Çerkezler ikinci dönem.
Yani şu da bir gerçek. E, bu e, Kıpçaklarla Çerkezler hakikaten e, bir elmanın iki yarısı gibidir. Kafkasya'da çünkü Altın Ordu'nun e, şeyi bunlardır, tebaası. Altın Ordu'nun içini bunlar doldurmuştur.
Doğru.
Başka yoktur orada nüfus olarak.
Nüfus sağlığı.
E, yani Çerkezler biraz daha e, nüfus itibariyle az, Kıpçaklar daha baskın.
Hocam mesela Lazlar da sarışındır, Kıpçak mıdır diyorlar.
Evet. Yani evet. Tabii ki Kıpçak olmanın tek ölçüsü elbette ki sarışın olmak değil tabii.
Ya Almanlardan mı Kıpçak yapacağız o zaman?
E, bunu da
Ya
Almanlar da
evet.
ve şeyi de söyleyeyim. Kıpçakların kurduğu Memlük Devleti'nin ismi Türk Devleti. Türkiye Devleti.
Tabii tabii tabii.
Ya konu nereden nereye geldi?
Resmi ismi.
Evet.
Bak mesela Adnan Bey, Adnan Zenci Bey diyorlar ki e, hocanın dile getirdiği konuşma biçimi Artvin, Ardahan, Posof, Hanak gibi yerlerdeki yerli Türkler konuşur.
Evet.
Eski Anadolu Türkçesidir.
Evet.
Kıpçakça ile alakası yoktur. Kıpçakçayı günümüzde Tatarlar konuşur.
Evet.
Ülkemizde sadece Terekemeler Oğuzca temelli Kıpçakça konuşur diyorlar.
Evet.
İşte o da onu söyledi.
Ya ben zaten onu dedim ya.
Oğuz Türkçesinin, Oğuz
Yani
Oğuz etkisine kalmış yani ta Selçuklulardan beri o bölgede yaşıyor bu insanlar.
Türkçesinin etkisinde kalmış Kıpçakça dedi.
Tabii o, o en eski Kıpçakçayı devam ettirmesi beklenemez elbette. Haklı diyor arkadaşımız. Katılıyorum ona. Ama tabii ki bugünkü Orta Anadolu'daki Türkmenlerin konuştuğu e, şiveyle bizim e, o Artvin şeylerin arasındaki farkı da bir izah etmek lazım tabii.
Evet.
Onu da ortaya koymak lazım.
aa şimdi efendim bahsettikleri şeymiş. Gürcü şeyi. Ee, rahmetli Kırzıoğlu, Fahrettin Kırzıoğlu.
Hmm.
Evet.
Ee, Ortodoks, Ortodoks Kıpçak Atabekler hükümeti.
Evet yani evet Ortodoks şey evet vardır.
Onu şey yapıyor. Onu anlatıyorlar. Tarih Kurumu'ndan çıkan kitap. Ee, Kenan Eren Bey efendim teşekkürler.
Yani evet evet.
Peki. Başka bir şey. Doğru. Esat Bey şey yazmış.
Şimdi devam edelim mi Kıpçaklara?
Almanya'daki siyah saçlarda nasıl oluyor? Onu da izah etmek lazım diyor.
Yani e, bu Kıpçak şimdi biraz devam ettirelim mi?
Ha, Almanlara diyor.
E, yani bu Kıpçak e, gerçekten e, aslında e, Altın Ordu kurulduğu sıralarda bin iki yüz yirmilerde Kalka Muharebesi'nin olduğu sırada ki e, işte Moğolların e, bütün e, Rusya, e, Kafkasya, Kuban, e, Özü bölgesini, Volga'yı işgal ettikleri, Kiev'i yakıp yıktıkları bin iki yüz kırklı dönemlerde esasında Kiev Ruslarıyla e, Kıpçaklar komşu bir vaziyetteler. İşte Kiev alanında ve biraz kuzey ve batı bölgelerinde Ruslar, Kiev Rusları, e, Kuban bölgesine doğru uzanan Özü'nün e, doğu kesimlerinde de Kıpçaklar e, hakimdiler. Bu Kalka Muharebesi'nde iki taraf birleşiyor. Ruslarla Kıpçaklar.
Moğollara karşı.
Moğollara karşı. Yani bu kadar aralarında bir şey var bunların. Ee, ve bunlar, e, Moğollar bunların ikisini de yeniyor. Hatta Moğollar diyor ki şey, Kıpçaklar akıllı olun. Biz sizinle kardeşiz. Biz sizinle bir işimiz yok. Ee, onlardan ayrılın diyor. Bunlar ayrılmıyorlar.
Hmm.
Yani Kievlerle e, Moğollara karşı e, savaşıyorlar.
Ama kaybediyorlar.
Moğollar kaybediyorlar. E, ondan sonra e, Kiev Rusyası e, Moğol e, Altın Ordu içerisinde e, devam ediyor. E, Kıpçaklar zaten Kıpçak Hanlığı derler şeye tarihçiler. Mesela o e, Rıdvan Paşazade'nin Tevarihi Deşti Kıpçak diye anlattığı şey e, aslında şey e, evet.
Hmm. Orası. Yani şimdi Moğollar geldiği zaman o bölgede büyük bir Kıpçak Türk nüfusu var.
Tabii tabii tamamen e, onların etkisinde kalarak Altın Ordu Devleti kuruluyor.
Onların üzerine Altın Ordu Devleti kuruluyor.